Binlerce kişiyi dolandırdığı iddiasıyla yargılandı. 11.190 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer cezaevinde ölü bulundu. Özer, Tekirdağ F tipi yüksek güvenlikli cezaevinde kalıyordu. Görevliler sabah saatlerinde tek kişilik odasında banyo kapısında çarşafla asılı halde buldu. Özer'in öldüğü belirlendi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ilk bulgulara göre intihar şüphesi var. Cezaevinde odaların girişlerinde kameralar mevcut. Şüpheli durum var mı yok mu soruşturulacak dedi. Özer'in kurucusu olduğu thodex borsasının 2021'de çökmesiyle binlerce kişi mağdur oldu. Özer kaçtığı Arnavutluk'ta 2022'de yakalandı. 2023'te Türkiye'ye iade edildi. Nitelikli dolandırıcılık ve mal varlığı değerlerini aklama suçlamalarıyla yargılandı. 11.190 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Özer'in cenazesi otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na gönderilirken Tekirdağ Başsavcılığı da soruşturma başlattı.